Ya gerçeğiymiş ya. Bot gibi yürüyor her yere ya.
Ya nefret ediyorum bu yorumlardan, nefret ediyorum ya kanka. Arkandaki gerçekmiş abi.
Gerçek miymiş lan o?
Rahat ya kafana göre.
Daha benden bir şey istiyor mu ajan?
Orhan.
Neredesin Orhan?
Kanka bir yerdeler de yani. Orhan! Oğlum ne oluyor?
Skip oynasaymışım ölmüyormuşum.
Aa ölmedi, bir can bir can bir can bir can bir can.
Bir window altında biri.
Arkalıyorum, bıçak atacağım. Oyalayın, bıçak atayım ne olur.
Ah.
Kim o? Dur kombatı arkadan, ben de onu arkadan. Ben de onu arkadan. Dur dur dur. Ben de onu arkadan. Ben de onu arkadan. Dur dur dur. Ben de onu arkadan. Alaka o flash ya.
Ferit abi beni bıçaklayacaktı, kör oldu.
Çekil.
Örümcekle main'den ip alacağım.
Bir tane varmış. İçeride main main.
Oğlum ben map'in diğer tarafları olduğunu unutmuşum. Dur ya ben şimdi bir ayar çekeyim o zaman ha onlara. Abi bir fikrim var çok fena. Cenk bana güveniyor musun abi?
Kanka sana güveniyorum. Ne istiyorsun? Ben sana Steam Beacon atayım, sen ulti bas, ultiyle hızlan ekstradan.
Şuradan çok hızlı koşacağım. Under'a gireceğim. Siz de B main'den oyalayın. Under'dan beni o kadar hızlı beklemezler. Gideyim vurayım.
Aga niye bu kadar niye bu kadar tryhardsın?
Kanka C at bana çabuk. Var buradan pikliyor.
Arkamdan açtı lan sanki. Arkamdan açtı ha.
Bana sık bana sık bana sık.
Ya arka geliyor, bir tane de arka var.
Helal. Kapı.
Helal lan. Main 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 raise main.
Oğlum neye öldüm ya? Ente ente. Bonus.
Aa oğlum Fracture gelmiş lan. Biz Fracture'da oynuyoruz ha, unuttum ben onu.
Cenk yok lan, Breeze bu kanka.
Kanka haritada hiçbir şey değişmemiş.
Ben direkt yürüyorum. Bunlar piklemiyor burayı. Bunlar piklemiyor burayı.
Zincir götümü izliyorum Burak. Sen deli misin?
Bu, bu neydi lan?
Arka var. Arkalamayın artık. Ne olur yalvarırım ya. Ne olur arka yemeyeyim artık ya.
Birim ultisini söylesen combo yapardık. Evet onu diyorum, ulti tutuyordum.
Tamam yap.
Oyun bozan kombat. Aynen kanka yaparsınız aynen. Bir daha al kanka, yetenek sıfırlamayı alalım size.
Urcan'ı var ya harbiden gideceğim şimdi Edirne'ye.
Oğlum seni...
O ağzına var ya koli bandını yapıştıracağım, saçlarından tutacağım, kaldıracağım seni bilgisayardan.
Çok var.
Kanka valla kombat video çekeceğim diye bizi çok aşağıladın.
Evet evet bu arada. <laughs> Oynuyorlar oynuyorlar. Full full A main.
Sikten yok mu?
Abicim delirtmeyin beni ya.
Çanak.
Ya nefret ediyorum bu yorumlardan, nefret ediyorum ya kanka.
Ne yaptı lan bunu? Eee? Ne oluyor oğlum?
Oğlum harbiden ne oluyor, ben anlamıyorum, biri çığ.
Oğlum deli mi lan bu?
Yüksel sen dish fight'la, ben de B arcade'den pushlayayım, vuralım beraber kanka, ne dersin?
I G L olmuş aga ya. Vallahi yeter.
Dağhan hocam kötü mü ama sen anlıyorsun bak şeyden, bu espor işlerinden.
Sen, sen görürsün B B L'lik maçında bu taktiği deneyecekler şimdi.
Allah Allah.
Denesin, telifi koyar geçerim kankam. Ferit abi haberin olsun yani.
Var.
Spike bende, Spike bende, Spike bende. Ne oluyor oğlum?
Sen geldim yardıma, hala saklanıyorsun orada.
Bıçak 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 bıçak.
Ben gidiyordum da.
Entirim.
Abi gitmiş ya. Valla eğimin falan kalmamış ya Sami.
Oğlum Urcan adama salsana biraz yeni ajanla.
Yeni ajanı yoruyla kışkırttım videosu çek.
Sanki
Arcade var.
Var, arcade var. Şuraya smoke atsana.
Arcade ultiliyorum, arcade ultiliyorum. Girmedi daha, girmedi. Bir tane Omen T P attı. Fake T P, fake T P, fake T P. Under, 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 under.
Evan.
Spike B'de düştü.
Tüm füzeler ateşlendi.
Biri indi.
Ayakta kalan son
Edemezsiniz.
seksen dokuz.
üç tane şizo.
Yuko Strikes Radiant.
Infolar da zaten. Spike
A F K yemin ediyor çocuk. Ben bu çocuğu tanıyorum. Müslüman.
Tam Spike kurdu, alamamışlar ya.
Evet ya.
Diye mi aldı?
Ay time out, özür dilerim.
Yapma yapma.
Hayır hayır. Abi böyle de olmaz ama.
A F K demişim la, time out. Urcan time out olabilir miyiz yazmış ya alttan.
Şey yapayım mı? Salayım mı?
Ama niye ki yani?
Yalancılar.
Yok A F K'ydı muhtemelen. Ne bileyim, beyinde de olamaz mısın?
Ha şakaymış.
Oo.
Tek tabanca.
Atabilirim bu arada. İki
Gidiyor.
Dur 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 dur. Atayım mı kanka? Ace.
Bozmaya gidiyor bak bak. Yüksel bozmaya gidiyor bak.
Yüksel. Yüksel kanka, bir ace atayım mı be Yuko? Abi neredeymiş Ferit abi, nereye saklanıyorsun be adam be?
Arkadaki smoke attı ben.
Arkaya kutu geldi lan.
Ha bir tane daha arkam var.
Side var mı?
Anten.
Oğlum side varmış.
Sente, sente falan. Aynen.
Hmm.
Bomba bizde mi?
Ha?
Burada evet.
City geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın.
Altta altta pardon altta.
Sola kaçtı.
Solda sıkıştı sola. Cenk.
Lan lan.
Ay! <laughs> Oğlum puşlar dedim direkt.
Çöküyor. Biri işaretlendi.
Tabanca.
Beyler iki burası. İki burası dön. Aa diğeri de arkada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üreteceğim ödemiyorum da hepsini.
Spike B'de düştü.
Benim için her şey zevk.
Böyle bir bakıyorum ekrana.
İş mi yani bu şirketin yaptığı bize?
Bu yaptığınız kabul edilebilir mi? <laughs> Skinsiz oynuyoruz abi. Kara ghost. Ghost'u olan var mı beyler skin? Beyler desen desen atabilir misiniz? Ha var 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 smoke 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 smoke.
Beyler dışarı gelsenize.
Gel bende maç var sanki.
Çıkartıyor.
Sakin smoke içi smoke içi smoke içi.
Beyler yardım beyler ölüyorum beyler. Beyler ölüyorum.
N C var.
Stun yemiş F iki verildi. Ya Allah kahretsin ya.
Nice oğlum.
Bravo be.
Bu beşli çok güçlü be.
Beyler alttan video yapıyordum aynı zamanda da çok kusura bakmayın.
Oo abi ben de alttan sana yapıyordum.
Drone İşaretlediğin yere
Ne?
Ne? Vuracağız.
Evet.
Link var.
Link var, link var, link var.
Onu bir tane daha çıktı abi, çok iyi oldu.
A P short.
Oo!
Bir tane short, bir tane
Short hala kırk vurdum kanka short'a.
Nerede lan bu?
Main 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 main. Ya Ferit abi, hayır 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 Ferit abi şaka yaptım. Ferit abi B B L.
Al al.
Cenk ben ulti atayım kanka.
Ettim,
Sana göstereyim, sen de onlara ulti at kanka. Dur beni dinle ne olursun Cenk. Kanka sen de beni dinle.
Ultim yok. Şu marketten mesela patladı.
Dur kapıyı kırmamız lazım.
Attım.
Abi bu flash stun'la tek attı.
Kaçtı herhalde.
Anneanne çık dışarı. Çek lan! Lan! Smoke içinde. Deliririm şimdi şu.
Bek. Ha.
Aha. Backside olabilir. Backside olabilir.
Bizden biri mi T P attı?
Dikkat.
Ben attım ben attım.
Ya Ferit abi yeter artık.
Dedim, stun atacağım. Ben utility atalım bir yerlere boşaltalım. Market.
Hadi goldım goldım go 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 go.
Ee, o da markette.
Markete smoke attım.
Yok Şey onu
Ha arka.
Oo!
Özür dilerim.
Attım, flash attım.
Gelene kadar.
Bekleyin, attım.
Oğlum öleceğim, ne oluyor? Cenk bana attın anasını satayım.
My name is
Dur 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 full klon yapayım. Dur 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 klon yapayım, klon yapayım. Fake klon yapıyorum. Dur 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 fake klon yapıyorum.
Ne oluyor oğlum?
Ben kovuldum sanırım beyler ya bu.
Biri daha indi. Arkandaki gerçekmiş abi.
Gerçek miymiş lan o?
Evet.
Site'da. Klon yapıyorum. Fake klon yapıyorum. Ya Ferit abi ne yapıyor?
Ya gerçeğiymiş ya. Bot gibi yürüyor her yere ya.
Onları nasıl vuracağımızı konuşacağız.
Oğlum ben Cenk'ten utility bekledim. Bizim initiator'ımız niye atmıyor abi bu utility'leri?
Giremezler.
Aa Ferit abi ulti ne ya?
Onu bana ver.
Flashlıyorum.
Yani stairs, stairs,
Ana. Side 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 stairs side stairs ikisi de burada.